Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. İlk önce Harry, sonra Ron, sonra da bu videoda Hermione Funko Pop'u tanıtacağım. Koleksiyon yapmaya yeni yeni başladım. Bu yüzden ilk olarak altın üçlüyü toplamak istedim. Çünkü adı üstünde altın üçlü ana karakterler onlar. Yani kısmet olursa öbür şeyleri de toplarım ama şu anlık hedefim bunlardı. Onları da almış bulunmaktayım. Hermonie şu an elime geldi. Biraz değişik bir süreç oldu. Geliş süreci, o yüzden geç geldi elime. Normalde daha önce de çekerdim ama önemli değil. Böyle gördüğünüz gibi. Bunu ilk <laughs> gördüğümde aklıma dikdörtgen kafa geldi. Çünkü filmle de alakası yok ama Funko Pop yani adı üzerinde. Funko Pop olduğu için kafası dikdörtgen gibi. <laughs> Gördüğünüz gibi. Ama figür gerçekten çok güzel. Kutusu olmadığı ve göstereyim. Asası kırık olduğu için bayağı bir ucuza aldım. Benim için ikisi de önemli değil. Kutu zaten önemli değil. Bu da böyle ayrı bir hava vermiş ona. İksir şişesi varmış gibi gözüküyor. Göstereyim. Odaklanma sorunu var. Tamam. Evet, böyle. Gerçekten güzel gözüküyor. Kafası da çoğu Funko gibi oynuyor işte. Böyle Samara gibi oldu. Durun, kötü oldu. Böyle Funko'larınızı çok yaparsanız ama kırılabiliyorlar. İşte saçının şurasında hafif boya şeyleri var. Boya atmaları gibi. O da çok önemli değil benim için. Yani böyle bir Funko Pop'tı arkadaşlar bu da. Bu benim dediğim gibi Harry, Ron ve Hermione üçüncü olan Harry Potter ile ilgili anahtarlığı saymazsak tabii ki. Cübbeli olan figürü daha nasıl tanıtabilirim bilmiyorum. Aldığım yerde yine bir tane oluyor. Bunu söylemiyorum. Almak isterseniz maalesef böyle aldığım yerlerde tek stok olduğu için yani bir kişi satıyor kendi ürününü. Yani genellikle şey oluyor. Böyle elindeki ürünleri satan kişiler, o yüzden fazladan bulunmuyor. Ürün de böyleydi arkadaşlar. Genel olarak ben çok beğendim. Boyutunu da ölçelim hemen. Boyutu 8,5 santimetre civarında.
Böyle aynen 8,5 santimetre gibi bir boyutu var. İdeal Funko Pop boyutu civarında. Zaten normal bir figür. Bunların 10 inçliği yok diye biliyorum. Fakat Dumbledore, Voldemort gibi karakterlerin şeyleri var arkadaşlar. 10 inçlik. O da 25 santimetre küsür ediyor. Bayağı kocamanlar. Bunun 3 katını düşünün. Bayağı bir büyük onlar. Bu normal bir seri. Aslında bazı Funko Pop'lar mesela Hagrid gibi böyle büyük karakterler de hani hep aklımıza büyüklüğüyle, boyunun büyüklüğüyle aklımıza gelen karakterler de biraz daha büyük oluyor. Mesela Hagrid Funko Pop da var. Normal Funko Pop 12 santimetreydi boyu galiba yanılmıyorsam. Yani ideal Funko Pop'lardan 4 santimetre daha büyük. Sonra bir yerde görmüştüm. Oyun Bozan Ralph biliyor musunuz? Bir çizgi film. Çizgi film yani dizi gibi bir şey işte. <laughs> Her neyse. İki bölüm var. Ralph ile internet vardı. Çizgi film ya niye böyle diyorum bilmiyorum. Animasyon işte. Disney'in filmlerinden çok güzeldi. Ben sevmiştim. Ralph de böyle büyük bir karakterdir. Dev karakter gibidir. Onun da boyutu 12 santimetreydi. O civarlardaydı. Öyle seriler de var yani arkadaşlar. Gerçekten beğendiğim bir figür oldu. Çok tanıtılacak bir şey de yok. Normal figür. Video bu kadardı. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Toplu olarak çektiğim videolar da gelebilir arkadaşlar sonraki videolarda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.